<laughs> Squidward'a benzedi. Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft 1.17 Survival serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle iki bölüm arasında neler yaptık onlara bir değineyim size. Bu Creeper Farm'ını güncelledim. Hani güncelledim derken dış dekorasyonunu yaptım. Size damla taşlı yapılabilecek dekorasyonlar videosunda şöyle bir şey göstermiştim. Hani bir mağara gözleri vardı falan. Creeper'ları ekleyince güzel olur gibime geldi ve biraz korkunç duruyorlar sanki. Ama çok da sıkıntı yok. Ve bu arada ben ne zamandır Minecraft oynuyorum, oyunda beton olduğunu unutmuşum. Ciddiyim. Ve hani hatırladığım zamansa şunları neden bunlardan yaptım diye kendime isyan etmedim değil. Yaklaşık 1-2 saat AFK kaldım. Burada bayağı bir barut birikmiş ve bunların yaklaşık 3 stack'ini kullanarak kendime havai fişekler yaptım. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm abi çok güzel dekorasyonlar yapacağız. Biraz köyümüzün ya da şehrimizin ya da minik dünyamızın daha da gelişmesini sağlamak istiyorum. Biraz daha mimari açıdan güzel gözüksün istiyorum. Ama bir şey diyeceğim, buradaki köylümüz ölmüş. Bu nasıl öldü bilmiyorum. Hani bunu bir zombi öldüremez. Zombi olsaydı büyük ihtimalle bunları da yok ederdi. Hani burada bir sıkıntı olmuş abi. Burada bir sıkıntı olmuş. Ya da pillager'lar falan mı geldi? Ben bölüm arasında baskın yaptım. Bir tane baskına denk geldim. Bir tane daha ölmeme totemi elde ettim. Acaba o ara mı öldü? Daha yeni fark ediyorum yani. Ya da fazla köylü olunca böyle sıfırlıyor mu kendilerini bazı? Öyle bir şey de yoktur ya, saçma olmasın. Neyse, şimdi yapacağımız dekorasyonları adım adım yapalım istiyorum. Şimdi şu mini creeper'ları ben kendim yaptım. Çünkü buranın bitmiş halini size göstermek istiyordum. Şimdi ilk yapacağımız şey mimari ve bölüm için ayarladıklarım. Bu bölüm için değil, bu bölüm için boşmuş ya. Gerek şey, mimari için kısmı boşmuş. Şimdi bölüm içinde kuvars bloğu var, ejderha yumurtası var, ejderha kafası var, uğursuz sancak var. Şimdi bir de ben bir şeyleri ısıtmaya vermiş olmam gerekiyor. Aynen. Bir stack'te nether tuğlası ısıtmıştım. Bundan iki tane yapınca herhalde yeterli olur. Çünkü şu taş kesicinin şey olması gerekiyor. Aynen, işe yarıyor. 2 tane nether tuğlası yapacağım. 5 tane de normal nether tuğlası yapacağım. Bunlarla da duvar yapacağım, evet. Tabii fazlalıkları atayım. Envanterine yer kaplamasını sevmiyorum. Şimdi şöyle, bundan bayağı bir kuvars tuğlası yapmam gerekecek. Bir de merak ettiğim bir şey var. Bu kuvars tuğlasından yapılmıyor. Tamam, yapılmıyormuş. Şimdi bundan kaç tane gerekebilir? 1, 2, 3 tane yeterli olur gibime geliyor. İşte ben bu kısmı sevmiyorum. Ben şimdi oranın tepesine nasıl çıkacağım ya? Bu arada bu ganimet ne derseniz ben ilk başta şey yapmayı planladım. Bu bölüm etrafı gezip işimize yarayabilecek şeyleri toplayayım diye düşündüm. Sonra baktım ulan ben bile sıkıldım. Bölüm arasında ben canım sıkılınca gezerim etrafı dedim. Bu bölüm mimari yapalım dedim. Yani öyle bir şey yapmayacaktık. İşte mansion fethetmeyecektik, bir şey fethetmeyecektik. Sadece şey yapacaktık. Böyle işimize yarayabilir diye gezecektik. Şimdi bunun tam ortası şurası olması gerekiyor. 4 tane belirlemişim aslında. Şimdi şurası bacak olacak. Hani öyle bir yapmışım ki yemin ediyorum açısını bulamıyorum ya. Burada bizim ejderha kafamız olacak. Bu da kızıltaş sinyali verince ağzı açılıyordu sanki ya. Bu burada duracak. Şuradan şuraya geçeceğiz. Buradan da buraya geçeceğiz şöyle. Sonra şurayı şöyle kapatacağım ve gece oluyor. Tabii bunu şu alt kısmına da koymam gerekiyor ki bacak olduğu biraz belli olsun. Yani şöyle bakınca güzel duracak gibi. Oğlum sen niye her şeyi çalıyorsun ya? Geçen gün etrafı gezdim. Abi buralara full toprak taşımış şerefsiz. Hani şuraya falan getirse yemin ediyorum geberteceğim bu endermenlere.
Şimdi bunu böyle yaptık ama bunu bir tık daha sağa mı getirsem, sağa getirsem olmaz. Yok, tamam. Şu alt kısmı kırar kendime göre düzenlerim zaten. Bunu bu şekilde yapıp buraya çekip şöyle yapacağım. Aynen. Şuradan bir blok kırıp buraya getiririm. Hiç olmazsa daha düzgün durur. Şimdi elime aldığım şu kırmızı nether tuğla duvarlar var ya. Tabii bunu böyle yaparsam birleşir ya bu. Şöyle yapacağım. Bunu buraya koyacağım. Bunu buraya koyacağız. Şuradan bir tane yapacağım. 1, 2, 3, 4. Vallahi tam sayı yapmışım ha. Evet, şu anda biraz daha düzgün duruyor. Şimdi bunu nasıl yapacağım diye düşünüyorum. Şuraya geliyorum. Buradan bir aşağı iniyorum. Bir tane de şunu koyuyorum. Aynen oldu. Buna da ejderha yumurtasını vereceğim. Yani şimdi şu şekle takılmayın. Hani şimdi az çok tahmin ediyorum. Abi bunu şimdi şeye benziyor değil de bu dekorasyon, internetten gördüğüm bir dekorasyon temel kısmı. Buna flam ekleyeceğim ben. Şimdi çok var insan öyle abi bak bu buna benziyor sen ne biçim insansın falan. Abi kardeşim öyle bir şey yok. Öyle bir mevzu yok. Onu peşi peşin söyleyeyim. <laughs> Kafa niye sağa yamuk oldu? Evet. Zafer anıtımız bu. Şimdi bir de buna bir uğursuz sancak takalım. Aslında buna fener de konulabilir de o feneri <laughs> kullanıyorum ben. Hani feneri kullanmasam amenna da o feneri kullanıyorum ya. Acaba böyle mi koysam? Şimdi şöyle koyarsam bir bakalım. Böyle daha iyi sanki. Bence oldu. Bence güzel oldu. Evet, bu kısmın dekorasyonunu bitirmiş bulunmaktayız. Ama sanki sağa kaymış gibi durmuyor ya. Hani gene ortadaymış gibi duruyor. Aynen ortada duruyor baksanıza. Kötü durmuyor, bence güzel duruyor. Acaba eli bir tık daha mı uzatsaydım? Yok ya, böyle iyi. Şimdi onun o kadar da takıntı yapmaya gerek yok. Çünkü takıntı yüzünden ben kaç tane şeyi kırıp tekrar yapıyorum. Şimdi bu kısmı yaptık. Creeper'ımızın farmın dizaynı yapmıştım. Sen oraya nasıl girdin ya? Hadi gelin inek farmını düzenleyelim. Çoğu yere heykel falan dikeceğim bu bölüm. Şimdi ben buraya niye geldim? Ha tamam, hatırladım ya, olduğunu alacağım. Yaptığımız her şeyin üstüne minik bir tane onun ne anlama geldiğini gösteren heykel yapmak istiyorum. İşte bu tam blok değil. Bunu bir tam blok haline getireceğim. Ve bunu tam ortasına yapmayı planlıyorum. Aynen. Şu kısma yapacağız bir tane. Şimdi burada çakılım var, kumum var ve renklerim de olması gerekiyor. Burada da renklerim var. Şimdi önce bir 8 tane siyah çimento yapacağız. Şöyle bir 16 tane beyaz çimento. Ve benim yakın zamanda boya farmı yapmam gerekecek, o belli oldu. 3 tane de kahverengi çimento yapalım. Bu çimentoların farmını yapacağım bu arada yakın zamanda. Farmı çok basit. İşte onun için end portalı kırmam gerekiyor. Normalde Minecraft'ta bug'ları çok sevmem. Hatta mesela Amethyst'i bug kullanarak yapabiliyorsunuz Amethyst farmını. Ama o bug başka, bu bug başka. Şimdi orada bize gösterilen bug bildiğin oyunun içine etmeye yönelik bir bug. Ben de öyle bir şey istemiyorum tabii ki. Bunu şu kısmında beyaz yapabilirsem çok güzel olur. Aynen. Şimdi şöyle yapacağım. Buradan buraya böyle gelecek. Buradan böyle gelecek. Bunun şu kısmı gri olacak. Şuraya kahverengi beton koyacağım. Buraya bir tane daha kahverengi beton koyacağım. Gözler için siyah beton ve gözlerin üstüne de tabii ki de renk deseni versin diye beyaz koyacağım. Bu arada söylemeden de geçmeyeyim. Şimdiden haberini vereyim, sonra bunlar nereden çıktı demeyin. Aklımda şey yapmak var.
Yakın zamanda mod tanıtımları yapmayı planlıyorum ama bunlar böyle teknik modlar olmayacak. Rahat olun. Eğlence modları üzerine kurulu olacak. İşte oyuna değişik kılıçlar ekleyen, değişik silahlar ekleyen, değişik yaratıklar ekleyen modlar. Bunları pazartesi ve cuma günleri sabah 9'da mı yüklesem diye düşünmüyor değilim. Normalde herkesin okulu var. Ama bunları yükleyebileceğim bir gün de lazım bana. Daha doğrusu saat. Günün tam ortasında zaten saat 12'de şey yüklüyoruz. Standart Minecraft yüklüyorum. Onun dışında ekleyebileceğim seriler düşünüyorum. Ama işte bu da günde 2 videoya sebebiyet veriyor bazı günlerde. Ve o da benim için ne yazık ki saat sıkıntısı yaratıyor. Şimdi bir de buna boynuz. Al işte bir tane gri betonum mu eksik? Sen ciddi misin? Hani sadece bak şunu yaptım. Şuraya bir boynuz daha eklemek için benim bir tane daha gri ihtiyacım var. Evet, heykel bu. Bence güzel oldu ya. Baksana şuna, minik şirin. Ama buna biraz daha beyaz beton eklersem güzel olur sanki. Yani hiç olmazsa şu kısma bir tane beyaz beton ekleyeyim. Hı, bence oldu. Çok da güzel oldu. Bakayım. Aynen. Buranın inek farmı olduğunu direkt anlarsınız. Şimdi bir de bizim biliyorsunuz bir tane örümcek farmımız var. O örümcek farmı için böyle güzel bir tane örümcek yapabiliriz. Bu arada buradaki ametistler büyümüyor hala çünkü ne yazık ki bizim şeyimizin içinde değil. Spawn chunk'ımızın içinde değiller. Spawn chunk'ın içinde ne yazık ki hiç AFK, daha doğrusu ametistimiz yok. AFK ne alakalı? Ne yazık ki ametist hiç bulamadım AFK noktamızın orada. Daha doğrusu işte abi AFK ne spawn chunk'ın orada. Şimdi şimdilik şurayı tüfle kapatacağım. Çünkü içine falan düşüyorum. Şimdi burada ve burada bacaklar olacak. Ve her iki blokta bir bacak olacak. Şimdi 4 tane bacak yeter. 1, 2, 3 ve 4. Orası fazla. Orası fazla. Şimdi bunların tabii bu kısmını kapatmayacağım. Buraların şu kısmını kapatacağım. Şöyle çektiğim zaman burayı kapatmış olurum gibime geliyor. Aynısını buraya yapalım. Bu arada kesin kararlaştırdım. Yakın zamanda bir boya farmı yapacağız abi. Hani çünkü bu böyle olmaz. Yetmiyor. Hani şeyler yetmiyor. Elimizdeki boyalar bir türlü yetmiyor. Yani az önce gidip 3-4 tane daha şundan öldürmem gerekti. Şimdi tam ortasına bir tane kırmızı beton koyalım. Buraya ve buraya da gözler için yer koyalım. Buraya bir siyah beton. Hemen şurayı kapatıp arkasında bir tane de kocaman götünü yapalım. Evet, örümcek farmımızın olduğu kısım da hazır. Zafer anıtı yaptık. İnek için bir heykel yaptık. Örümcek heykeli yaptık. Şimdi tabii bizim için en önemli olanlarından bir tanesini de yapacağız. Köylüler. Ve bu arada çok şirin duruyorlar. Bence kötü durmuyorlar sizce? Şimdi ne yazık ki bunu terakotadan yapacağım. Şimdi terakotadan niye yapıyorum onu da söyleyeyim size. Çünkü ne yazık ki ten rengine uygun başka bir blok yok çimentoda ya da betonda. Hani varsa da ben bulamadım. Pembe eklemeye çalışsam <laughs> bayağı bir komik oluyor. Hani ciddi anlamda bayağı bir komik oluyor. Şimdi ne yazık ki artık bunları kıracağız. Sizlere ihtiyacım yok. Şimdi şu crafting table'ı alayım. Bunu her zaman kullandığım bir şey. O yüzden etrafta çok gezmesin. Bunu buraya bir tane bundan koyalım. Şimdi 1, 2, 3 tane kahverengi terakota koyacağım. Sonra bunu iki katlı yapacağım. 1, 2 ve 3. kat. 4. kat da olacak ama o 4. kat eli için yapacağız. Şuradan bir el çekiyorum. Şuradan şöyle indiriyorum. Buradan şöyle ortaya getiriyorum. Aynı şeyi buraya yapacağız. Şimdi bunun ortasına iki seçeneğim var. Ya bir tane el koyabilirim Normal terakotadan el şeklinde bu şekilde durabilir. Ya da ortaya bir tane çalışma masası koyabilirim. Hiç olmazsa dizayn olarak güzel durur. Ben çalışma masasından yana kullanacağım şansımı. Şimdi gelelim ten rengi mevzusuna. Bakın ten rengi bir tek bu uyuyor. O yüzden ne yazık ki bunu kullandım. Şimdi bunun gözleri olacak. Gözleri ne yazık ki öyle kullanamam. Siyah beton kullanayım buna da ya. Çok kötü duracağını sanmıyorum betonun. Şimdi kırmızı burun için iki tane <laughs> şansımız var. Hani şu anda acaba hangisini kullansam hangisini kullansam diye düşünüyorum. Şimdi bir terakotalı yapabilirim, bir de betonlu yapabilirim. <laughs> Squidward'a benzedi. Beton çok koyu. Beton çok koyu. Şuradan şöyle indirirsem. Bence güzel oldu ya. Aynen. Köylümüz de oldu burada. Aslında şu tepesine de yapabilirdim ama tepeye zümrüt yapmayı planlıyorum. Hani o yüzden şimdilik bu merkezde duracak. Ne de olsa köylünün giriş yeri burası. Ve bu arada eline bir tane de fener vereceğim. Şöyle yaparsam. Bence güzel durdu ya. Şirin durdu. Ama korktuğum bir şey var. Onu dürüst konuşayım şimdi. Hani bunun üzerine yaratık canlanır falan diye korkuyorum. Yani bilmiyorum uzaktan çok belli olur mu ama. Buraya bir tane ışık taşı koyayım. İki tane de mum koyayım. Bence buraya fener koyarsam daha güzel olur ya. Evet. Bence oldu. Çok da güzel oldu. Tamamdır. Bu kısım da tamam. İneğimiz var. Creeper'ımız var. Bu var. Şimdi evime Steve yapabilirim. Ama Steve de çok hoş durmuyor ya. Hani bu biliyorsunuz mimariler bana ait olmadığı için internetten böyle araştırıp yapıyorum. Steve pek hoşuma gitmedi. Gözüme hitap etmedi diyeyim ben size. Ama koyun yapabiliriz bak. Koyunun yapımı bayağı basit. Hani onun için sadece beyaz boyaya ihtiyacım var. Şu demiri atabilirim artık. Ve ben beyaz boya için gidiyorum abi. Envanterimde 14 tane kemik var ya. Bu arada mümkünse şu kahverengi terakotaları falan envanterimden çıkarayım da. Beni rahatsız etmeye başladılar çünkü. 56 tane çimento yeter gibime geliyor. Ya bir de yakın zamanda harbiden şu çimento farmı mıdır ne haltsa ondan yapalım ya. Hani dekorasyon yapmak istediğin zaman nasıl bir acı çekiyorum bir bilseniz. <laughs> Tabii siz ekran başındayken sıkıntı olmuyor da oynayan adam bir yerden sonra delleniyor. Ay yine mi çimento bitti anasını satayım diye böyle bir girişesim geliyor oyuna. Ya terakotalara diyecek bir şeyim yok. Terakotalar çünkü biyomda bulunuyor. Ve onlar bayağı fazla bulunuyorlar. Ama çimentoların farmı yapılabiliyor işte, güzel olan o. Hadi çimentoyu yapamadın. Abi kumun ve çakılın farmını yapabiliyorsun. Bu arada şu kazmamı bir tamir edeyim izninizle. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Bu biraz asimetrik olacak. Hani ne yazık ki tam ortaya koyamıyorum. Hani ama şu şekilde halledebiliriz mevzuyu. Buraya iki tane koyun heykeli yapabilirim. O da renklerinden kaynaklı olur. Biliyorsunuz burada farklı renklerde farmlarımız var şu anda. Şurayı da kapattım mı olur herhalde ya. Bence olacak bu. Şimdi bunu 4 kat boyunca çıkarttım. Şöyle 1, 2, 3, 4 diye hesaplayabilirsiniz. Sonra arkasından bir blok öne geleceğim ve buraya bir tane 100 yapacağız. Şimdi şu kısmı kıracağım. Burasında 100 yapacağım çünkü. Şuraları kapatıyorum. Buraya bir tane siyah terakota koyuyorum. Acaba ağzına gri bir şey koysam mı ya? Şöyle gri bir şey olsa mı? Şuraya bir kulak yapacağım. Arkaya götüne de bir tane pofuduk yaptık mı oldu.
<laughs> Belki fark etmediniz ama abi şu boyun kısmı çok uzun olmuş ya. <laughs> Onu bir tık daha küçültmem gerekiyor. Ha, şimdi daha güzel oldu ya ama bunun işte bak şu burnu kötü oldu. Bu arada ben böyle öleceğim he. Harbi diyorum öleceğim bir gün böyle duvara çarpa çarpa. Şuraya da açık gri beton kullandım mı bence olmuştur. Bence oldu. Şimdi bu koyunu yaptık. Hemen bunun bir sağına da mavi renkli bir koyun yapasım var. Ya acaba siyah mı yapsam? Siyah yaparsam gözü gözükmez lan. Bence mavi güzel olur. Bayağı uzun bölümdür sizi bayağı bir sıkıyorum, farkındayım. Hani özellikle farmlarla bayağı bir yoğun ilişki içindeyiz. Ya ben seviyorum da bazen normaldir. Siz sevmiyor olabilirsiniz. Ama işte ihtiyacımız oluyor abi. Yapacak bir şey yok. Bir stack yeter herhalde ya. Fazla yapmama gerek yok. Herhalde izlediğiniz zaman thumbnail'ı bugüne kadar gördüğünüz en garip thumbnail olabilir ya. Survival'da normalde ben ekrana bir tane şey koyuyorum thumbnail kısmına. Ama bu bölüm 7-8 tane falan yaptık. Ekranda sanki böyle bilgi videosuymuş gibi gözükecek. Bu arada aranızda 2-3 kişi falan sormuştu. Save dosyasını ne zaman vereceğim diye. Şöyle internetten bir araştırma yaptım ve emin olamadım ve korkuttu beni. Eskiden korkmadan save dosyalarını veriyordum ama son birkaç gündür yaptığım araştırmalarda biraz beni korkutuyor. Save dosyalarında galiba benim hesabıma ilişkin bilgiler olabiliyormuş. O bilgileri silip size vereceğim. Hani emin değilim, bakın gördüğüm kadarıyla böyle diyorum. Şimdi bana gidip yo abi öyle değil sen niye öyle saçma sapan konu demeyin. Ben gördüğümü söylüyorum. Hani o yüzden büyük ihtimalle hesabı aldığınız zaman bazı şeyler eksik olabilir dosyada. Ama emin değilim. İşte dediğim gibi bir araştırmam lazım. Ve bunun da yüzü bitti gibi ya. Bakayım arkasına da pofuduk ekledik mi ekledik. Hadi bakalım nasıl durdu, çok merak ediyorum. <laughs> Çok şirin durmuş. Ama ağzını yapmayı unutmuşum. Şimdi bir daha bakalım. Bence oldu ya. Burasının inek farmı olduğunu, burasının koyun farmı olduğunu, buranın örümcek farmı. Iron Golem'i devasa bir Iron Golem yapmayı planlıyorum. Hani bildiğiniz şu aşağıdaki yer var ya, onun kadar bir Iron Golem yapacağım. Aklımda olan o. O konuda rahat olun siz. Ortada bir tane zafer anıtımız var. Şimdi öncelikle bunun tepesinde bir tane Finn ve Jake'in şeyini yapacaktım biliyorsunuz. Geçen bölümlerde bahsetmiş olmam gerekiyor. Burası şimdi Finn ve Jake'in ağaç evi ya. Tam tepeye bir tane Finn heykeli yapayım. Etrafına Jake işte bilmem ne falan yaparım. Ama bu bölüm sadece şeyle harcayacağım vaktimi. Sadece Finn'i yapmayı planlıyorum bu bölüm. Evet, şimdi bunu nasıl yapacağım derseniz benim terakotaya da ihtiyacım olacak. Çünkü ten rengi bayağı bir ters kalıyor. Tepesine de bir tane paratoner koyarım artık ya, ne yapayım. Şöyle minik bir el yapalım. Şuraları şöyle yapıp minicik eller yapalım. <laughs> Çok şirindir. Yani çok büyük oldu kafası ya. Hani ciddi anlamda kafası çok büyük oldu. Ve size bir şey diyeyim mi? Onu engelleyebileceğim bir şey yok. Onu engellemenin bir yolu var, o da gözlerin üstünden almak. Yani ancak gözlerin üstünden bir kısmı alırsam yapabilirim. Yani şu kısmı kıracağım. Buraya beyaz beton yapacağım yani, başka çarem yok. Yani oldu bence. Bence çok da kötü durmuyor. Finn ve Jake'in ağaç evin tepesinde bir tane var ama şapka gibi duruyor ya. İşte Minecraft'ın şu şey yatay slab gelse Yani bir tek oyuna yatay slab gelmesi gerekiyor. Yatay basamak diyeyim ben size. O geldi mi her şey rahat. <laughs> Ama o gelene kadar problem var. Bir de arkadan bakınca komik duruyor lan. Kafası sanki böyle ıh diye öne eğilmiş gibi duruyordur. Onu düzeltelim bari. Bu arada şöyle bir şey denedim. Bence oldu. Bence oldu abi. Bu arada doğru hatırlıyorsam Finn ayaklarına şort giyiyordu. Şunu şöyle koyarım. Bunun hemen karşısına bir tane siyah beton koyarım. Bence oldu ya. Hani şöyle uzaktan da bir teğet edelim. Hatta bakın şöyle. Bence çok güzel oldu ya. Abi bence oldu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.